Salzburg Old Town Dom Meydanı'ndayız. Daha önce çektiğim videoda da söylemiştim. Her Avrupa şehrinde buna benzer meydanlar var. Yine bu meydanda da ortada bir havuz yapılmış. Alt tarafta değişik figürler, at figürleri var. Gördüğünüz gibi ağzından su çıkıyor. Yukarıdan akan bir su. Ee, güzel bir görüntü oluşturmuş. Etrafında yine tarihi binalar, alt katlarda iş yerleri var. Gördüğünüz gibi güzel bir atmosfer. Ee, binaların dış cephesi çok iyi süslenmiş. Geniş bir meydan. İleride yine bir müze var. İç kısımlarda kiliseler var. İnsanlar buralarda gelip geziyorlar. Faytonlarla gezinti yapanlar var. Büyük bir turist kafilesi etrafta dolaşıyor. Ee, çok geniş bir meydan ve çok fazla sayıda turist olduğunu görüyorum. Hep turlar var, rehberler eşliğinde geziyorlar. Son derece güzel bir tarihi şehir. Korunması gereken tarihi kentler e, sınıfına alınmış UNESCO tarafından. Gerçekten görülmesi gereken harika bir kent. Doğası, yeşili, ormanıyla, her şeyiyle beraber korunmuş çok güzel bir yaşam alanı.